Değerli veliler, hepinize merhaba. Bugün sizinle sağlıklı olmak için yapmamız gerekenler hakkında konuşacağız. Okulumuz rehberlik servisi çerçeve planında aldığımız konulardan biri geliyor olarak gözümüzün önüne geliyor sağlıklı yaşam. Sağlıklı yaşam dediğimiz zaman sağlıklı olma, vücudun dengeli olma halini anlıyoruz. Bugün çocuklarımızın sağlığını korumak için neler yapmamız gerektiğinden ve kendi sağlığımızı korumak için neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz zaten pandemi sürecindeyiz. Pandemi sürecinde de sağlığımızı korumamız gereken bir dönemdeyiz. Hastalanmamamız gerekiyor veya hastalıklara karşı, koronaya karşı kendimizi korumamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gerekenler de var. Bunları da zaten biliyoruz. Eşdeğer şeyler aslında. Dilerseniz başlayalım. Bugün sağlıklı olmak için nelere dikkat etmeliyiz? Doğru beslenme yöntemleri nelerdir? Çocuğumuzun sağlığını korumak için nelere dikkat etmemiz gerekir? Vücut kitle indeksi neden önemlidir? Sağlık okuryazarı olmak neden önemlidir? Kıyafet seçimi, spor, uyku düzeni ve bağımlılıktan korunmak, stresli yaşantılardan uzak olmak gibi konulara değinmeye çalışacağız. Sağlıklı kalmak demek vücudun denge halinin korunması demektir. Yani vücudun olumsuz faktörlere karşı kendini koruyabilmesi, kendini sağlıklı hissetmesi demektir. Bunun için de yapmamız gereken şeyler var. Birincisi beslenme. Beslenme çok önemli. Vücudun bağışıklık sistemini veya denge halini korumak için özellikle önemli konulardan biri beslenme. Yeterli ve dengeli beslenmeden bahsediyoruz beslenme dediğimizde. Bunun için evde pişen sağlıklı ve doğru gıdalardan tüketmemiz gerekiyor doğru beslenme için. Fast food, koruyucu gıdalar, katkı maddesi içeren gıdaları tercih etmememiz gerekiyor. Yeterli ve dengeli beslenme deyince ne anlamamız gerekiyor? Sağlıklı beslenmenin iki temel unsuru vardır. Birincisi yeterli beslenme, ikincisi dengeli beslenme. Yeterli beslenme dediğimizde çok fazla yememek, yani aşırı yemek yiyip kilo almamak kastediliyor aslında. Dengeli beslenme deyince sağlıklı besin gruplarından yemek anlaşılıyor. Yeterli beslenmede hani yeterince yemek, yani vücudumuzun ihtiyacından fazlasını yememek önemli. Vücudumuzun ihtiyacı kadar beslenmek gerekiyor. Daha fazlasını tüketmemek gerekiyor. Dengeli beslenmede ise tüm besin gruplarından yeterince tüketmek gerekiyor. Şimdi bunları anlamamız için besin gruplarını da bilmemiz lazım. Dedik ya hani dengeli beslenmede besin gruplarından yememiz gerekiyor diye. Bu besin gruplarını tanıyalım öncelikle. Besin gruplarını biz uzmanlar 4 gruba ayırıyorlar. 4 tane sağlıklı besin grubu var. Bu besin grubundan mutlaka yani bir bireyin, yani çocukların da yetişkinlerin de gün içinde mutlaka tüketmesi gerekiyor. Ki gerekli olan mineralleri, vitaminleri veya proteinleri, yağları, enerji kaynaklarını elde edebilelim diye.
Yeterli beslenmede ise şu var. Mesela bu besin gruplarının bir tanesinden çok fazla tüketiyorsak yeterli değil de çok besleniyoruz demektir. Bu da ileride bizde obeziteye yol açabilir, hastalıklara yol açabilir. Kolesterol hastalığına, işte kalp damar hastalıklarına gibi veya işte ileride yeterli beslenmediğimiz için kanser gibi hastalıklara neden olabiliyor. Neyse, buraya geçmeyelim. Şimdi burada besin gruplarından bahsedelim kısaca. Birinci grubumuzda meyve sebze grubu var. Her çeşit meyve sebzeyi bu grup içine alıyor. Meyve ve sebzelerde bizim vücudumuz için gerekli olan vitamin ve mineraller var. Bu vitamin ve mineralleri tabii gruplayabiliriz. A vitamini, E vitamini, D vitamini gibi. Bunları tabii ayrıntılarını sağlık okuryazarı olduğunuzda veya ayrıntılı araştırmalarınızda fark edebilirsiniz. Ama şunu unutmamamız gerekiyor. Doğal olan her ürünün mutlaka vücudumuzun bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesine bir katkısı var. O yüzden sebze meyveleri mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Tahıl grubu. Tahıl grubunda da buğday, pirinç, mısır, çavdar, yulaf gibi tahıllardan üretilen un, buğday, nişasta, ekmek, makarna, şehriye ve benzeri ürünleri kapsıyor. Yani tahıllardan üretilen her türlü ürünü kapsar. Bunların önemi de şu: karbonhidrat, bizim vücudumuz için gerekli olan karbonhidratı sağlıyorlar. Bu da enerji kaynağı demek karbonhidratlar bizim vücudumuz için. Bu enerjiyle biz gün içinde hareket edebiliyoruz, işlerimizi yapabiliyoruz veya kendimizi daha dinç, daha güçlü hissediyoruz. O yüzden tahıllar da önemli. Süt grubu var. Süt grubunda da süt ve sütten üretilen her ürünü kapsıyor. Peynir, yoğurt, tereyağı, sütten yapılan tatlılar bunların içine girebilir. O yüzden süt grubunu da tüketmemiz gerekiyor. Süt grubu daha çok bizim kalsiyum ihtiyacımızı, yani kemik gelişimimizi, yani çocuklarda da önemli özellikle <clears throat> kemik gelişimini, onların sağlıklı büyümesini katkı sağlayan ürünlerden birisi süt. O yüzden vücudumuzun kalsiyum ihtiyacını da almamız lazım. Sadece çocuklar için değil, yani yetişkinler için de bizim için de gerekli. İleride kemik erimesine yol açıyor biliyorsunuz, hani kalsiyum eksikliği. O yüzden daha çok süt ürünlerinden tüketmek gerekiyor. Yani dengeli bir şekilde tüketmek gerekiyor gerçi. Hani sürekli süt ürünleri tüketmek de doğru bir şey değil. Et grubumuz var. Et, yumurta ve kuru baklagil grubu. Dana, kuzu, tavuk, hindi, av etleri, balıklar, yumurta, kuru baklagiller, fındık, fıstık, ceviz gibi ürünler bu gruba giriyor. Ve bunlar bizim vücudumuzun protein kaynakları. Protein kaynağı dediğimizde daha çok kas gelişimini etkileyen faktörler. Bizim vücudumuzda yağ ve kas oranları var. Bunları etkiliyor bunlar. Tabii bu etlerin içinde bulunan yağ oranları da bize faydası var. Ama dediğim gibi her şeyin aşırısı, her şeyin fazlası vücudumuz için zararlı olabiliyor. Et ürünleri de bizim vücudumuz için gerekli olan protein, enerji kaynaklarını sağlıyor. O yüzden et ürünlerinden tüketmemiz de gerekiyor.
Çocuklara da bunu anlatırken bu şekilde anlattık. Yine bu besin gruplarının hepsinden çocuğun tüketmesini sağlamak gerekiyor. Çocuklar bazen yemek seçiyorlar. Ama hani mesela bütün besin grubunu yememezlik yapmıyordur büyük ihtimal çocuk. Yiyordur. Hani biz orada baskı yapıyoruz bazen. Yani mesela diyoruz ki tavuk yemiyorsun, tavuk ye. Ama çocuk eti yiyor olabilir. Et yediği zaman ondan o kaynağı alıyor olabilir. Tabii bizim tercihimiz çocukların yemek seçmemesi. Ama çocukları yönlendirirken bu besin gruplarının hepsinden alacağı şekilde öğünleri veya haftalık yemek düzenini sağlayabiliriz belki. Çocukların bu gruplardan da vitaminlerini, minerallerini almaları için. Ki bazen vitamin eksikliği, mineral eksikliği oluyor. Takviyeler yapmak zorunda kalıyor çocuklara. Mesela bunlara dikkat edebiliriz. Sağlıklı beslenmek için diğer tavsiyelerimizden ne olabilir? Birincisi katkı maddesi içeren yapay gıdalardan uzak durulması gerekiyor. Bunlar abur cubur dediğimiz gıdalar aslında. Mesela şöyle düşünelim. Bizim evde yaptığımız bir kek ikinci, üçüncü günün sonunda bozuluyorken çocukların marketten aldıkları bir kek aylarca, yıllarca durabiliyor. Son kullanma tarihleri var biliyorsunuz. Bakıyorsunuz ambalajlarına. Bunlar koruyucu maddeler içerdiği için vücudumuza zararları oluyor. Çocukların da vücuduna zararları oluyor. O yüzden çok tüketmemek gerekiyor. Çok şişman ya da aşırı zayıf değil, ideal vücut ağırlığında olmak gerekiyor. Vücut kitle indeksinden bahsedeceğiz. Abur cuburla veya sürekli aynı yiyeceklerle beslenmemek gerekiyor. Abur cuburların vücuda bir katkısı yok. Hani lezzetliler, güzeller veya fast foodların mesela lezzetliler, güzeller ama vücudumuz için gerekli olan, mesela vücudumuzun bizim proteine ihtiyacı var. Vücudumuz için gerekli olan proteini sağlamayabiliyor bu gıdalar. Ya da vücudumuzun atıyorum E vitaminine ihtiyacı var. Yani vücudumuz için gerekli olan o E vitaminini belki o yediğimiz abur cubur veya o fast food sağlamıyor. O yüzden evde pişen yemekler tercih etmek gerekiyor. Ambalajlı ürünlerin etiketlerini okuyup inceleyerek almak gerekiyor. Çünkü oradaki karbonhidrat oranları, şeker oranları, yağ oranları veya son kullanma tarihleri bizim için önemli. Besin gruplarının her çeşidinden yeteri miktarda yemek gerekiyor. Çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi dört yapraklı yoncanın bütün besin gruplarından tüketirsek biz sağlıklı beslenmiş oluyoruz. Ama besin seçersek, yemek seçersek veya besin gruplarını göz ardı edersek, sürekli aynı besin grubuyla beslenirsek bu sağlıklı bir beslenme olmuyor ve bu bizim için zararlı. Obeziteye yol açabiliyor, ileride dediğim gibi hastalıklara yol açabiliyor. Bir öğünde tıka basa değil, seçerek oluşturduğumuz en az iki öğünle beslenmemiz gerekiyor. Yani dört yapraklı yoncanın en az iki yaprağından bir öğünde yememiz gerektiğini söylüyor. Yiyeceklerimizi bilinçsizce değil, rengini, tazeliğini, tadını, kokusunu değerlendirerek almamız gerekiyor. Herhangi bir hastalığımız yoksa günde en az 2 litre su tüketmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü su tüketimi de bizim için önemli. Özellikle böbreklerimiz için önemli. Böbrekler de bizim hayati fonksiyon olan bir organımız. Fast food ve obezite. Biraz önce dediğim gibi bunların içinde katkı maddeleri var, koruyucu gıdalar var, fast food hazır yiyecekler. Bunları gazlı yiyecekler tüketiyoruz veya bunları tüketirken. Bunların hepsi sağlığımıza zararlı. Yani tabii yiyebiliriz ama Yani düşük miktarlarda, kısıtlı miktarlarda daha çok doğal ürünleri tercih etmek gerekiyor. Bunlar ileride kronik hastalıklara, kalp damar hastalıklarının oluşma riskini artırıyor. Çocuklarımızın sağlığı için ne yapmalıyız peki? Biraz önce söyledik. Yine çocuklarımıza da sağlıklı beslenme ile ilgili bilgilendirmeler yaptık. Çocuklarımızın da o 4 yapraklı yoncanın bütün besin gruplarından yeterli miktarda yemesini sağlamamız gerekiyor öğünlerde. Çocuklarımızın mutlaka günde 3 öğün yemek yemesini sağlamamız gerekiyor. Kahvaltı etmelerini sağlamamız gerekiyor. Kahvaltı günün en önemli öğünlerinden birisi. Vücudumuzun enerji kaynağını sağlıyor. Kahvaltı yapmadan çocuklarımızı okula göndermememiz gerekiyor. Okul olduğu dönemde çocukların kahvaltı yapmadan okula geldiklerine şahit olduklarımız oldu. Çocuklar kahvaltı yapmadan okula geldiklerini söylüyorlar mesela. Bu sakıncalı bir durum. Çocuğun uykusunun açılması, kendini enerjik hissetmesi, öğrenmeye hazır olması açısından kahvaltı önemli bir öğündür. Yemek seçmeme, tüm besin gruplarını tüketme demişiz. Yemek seçmemek neden önemli? Yemek seçtiğinde çocuk onun için gerekli olan vitamin ve mineralleri alamıyor. Veya işte protein kaynaklarını ya da atıyorum karbonhidrat kaynaklarını alamıyor. Burada çocuklara daha çok telkinle veya istedikleri sunumları yaparak bu besin gruplarını tüketmelerini sağlamak gerekiyor. Dersler daha başarılı ve anlamaları için sağlıklı beslenmelerini sağlamamız lazım. Yemekleri çocuğa bir ödül olarak sunmamak lazım. Bu ileride yeme hastalıklarını, yeme problemlerini, davranış problemlerini ortaya çıkarabilir. Çocuk ödülle yemek yememeli. Yani zaten çocuklar fizyolojik olarak acıktıklarında yemek yemek isterler. Biz de bunları göz önünde bulundurarak çocukları yemek yeme konusunda zorlamamamız gerekir. Yani öğünlerde karnı acıkacaktır çocuğun, mutlaka yemek yiyecektir. Çocuğumuzun TV ve bilgisayar karşısında yemek yemesine izin vermemeliyiz. Sofra kültürü geliştirmek lazım. Masada, yemek sofrasında yemek yemesini teşvik etmeliyiz. Çocuğumuzun sağlıklı yaşam alışkanlığı, sağlıklı beslenme alışkanlığı kazandırmak için ailenin teşviki de önemlidir. Bizim buradaki beslenme alışkanlıklarımız nasıl, beslendiğimiz nasıl bir tutum içinde olduğumuz, sağlık okuryazarlığımız, yani ne kadar bir bilgimiz var, bunları ne kadar çocuğumuza aktarabiliyoruz ya da çocuğumuza nasıl, hangi tutum ve davranışlarla yaklaşıyoruz veya doğru model olabiliyor muyuz? Bunlar çok önemlidir. Bazen bizim bazı konularda tutunduğumuz tavırlar, davranışlar çocuğa faydadan çok zarar verebilir. Mesela anne babanın çok tavizkar olması beslenme konusunda ve çocuğun çok fazla fast food tüketmesi ya da abur cubur tüketmesi. Onun doğru beslenme alışkanlığı geliştirmesini engeller. Mesela yemeklerden önce çocuğun bir abur cubur yemesi. Ne yapar? Yemek saati geldiğinde çocuğun karnı tok olduğu için çocuk yemek yemek istemeyebilir.
Ya işte dediğim gibi yani sağlık okuryazarlığı geliştirirsek, yani kendimiz bilinçli olursak, sağlıklı yeme alışkanlıkları geliştirirsek, beslenme alışkanlıkları ya da sağlıklı olmak için neler yapmamız gerektiğini biz bilir ve uygularsak çocuğumuza da doğru model olma, çocuğumuzu da doğru yönlendirme imkanımız olacaktır. Bu yüzden bu konuda kendimizi geliştirmemiz, doğru örnek olmamız gerekiyor. Vücut kitle indeksinden bahsedebiliriz. Vücut kitle indeksi vücudun olması gereken ağırlığı, yani boy kilo oranını temsil ediyor aslında. Yani sağlıklı olan vücut kitle indeksi normal olan 18.5 ile 24.9 aralığını kapsıyor. Nasıl buluyoruz vücut kitle indeksini? Boy uzunluğumuzu karesine alıyoruz. Yani boy uzunluğumuzu çarpıyoruz birbiriyle. Daha sonra elde ettiğimiz sayıyı da sayıya kilomuzu bölüyoruz. Mesela şöyle düşünelim. Ben mesela 1.60 boyundayım. 1.60 ile 1.60'ı çarpıyorum. 2.56. Vücut ağırlığım da 54, 55, 55 diyelim. 55'e böldüğümde yaklaşık benim 21 küsür bir şey çıkıyor mesela. Burada baktığımızda tabloda normal görünüyor benim vücut kitle indeksim. Ya da buradaki örnekte yapılmış. Mesela 80 kilo olan ve 1.75 boyunda olan bir kişinin vücut kitle indeksine bakmışlar. 26.14 çıkmış. O da ne oluyor? 26.14 şişmanlık öncesi, hafif şişman derecesine giriyor. Yani o zaman bu kişinin biraz daha normale dönmek için zayıflaması gerekiyor. Vücut ağırlığına dikkat etmesi gerekiyor. Veya doğru beslenme demek. Yani karbonhidrat ağırlıklı besinlerle besleniyor olabilir. Şimdi geldik güvenli gıda seçimine. Bu bizim birazcık sağlık okuryazarı olmamızla alakalı. Hani çocuklarımızın da güvenli gıda seçmesine bu şekilde katkı sağlayabiliriz. Sağlık okuryazarı nasıl olabiliriz? Doğru bilgiler edinerek, işte araştırırız, doğru bilgiler öğreniriz. Gerekiyorsa doktorumuza danışırız mesela. Ama genel geçer doğru bilinen şeyler var. Mesela bunları da birlikte konuşalım. Mesela gıdaların son kullanma tarihine dikkat etmek. Yani son kullanma tarihleri önemli. Son kullanma tarihi geçen gıdaları tüketmemeye çalışmak gerekiyor. Sağlıklı gıda tüketiminin vücut için önemini çocuğa anlatmak gerekiyor. Organik yani doğal gıdalar tercih etmek gerekiyor. Hijyenik koşullarda üretilmiş, açıkta satılmayan, nerede üretildiğini bilmediğimiz gıdaları çok fazla almamamız gerekiyor. Taze gıdaları tercih etmemiz gerekiyor. Mesela pazardan alışveriş yaparken ya da manavdan ya da bir balıkçıdan alışveriş yaparken de aynı şekilde. GDO'lu ürünlerden uzak durmamız gerekiyor. Genetiği değiştirilmiş organizmalar. ISO 9001, ISO 22000 sertifikaları var. Ambalajların üzerinde bunlar yazıyor. Bu logolar varsa bunların güvenli olduğu, güvenli üretildiğini gösteriyor. Bu belgelere dikkat edebiliriz belki. Yani gıdaların üzerinde, paketlerin üzerindeki ambalajları incelemeyi öğrenebiliriz. İçindeki karbonhidrat, şeker oranı, işte koruyucu oranı, bunların hepsi yazıyor. Bunlara dikkat edebiliriz. Sağlıksız katkı maddeli ürünlerden kaçınmamız gerekiyor. Seyyar satıcılardan açıkta satılan yiyecekleri almamamız gerekiyor. Bunları çocuklara da öğretmemiz gerekiyor. Çiğ ürünleri veya sebze meyveleri Çiğ tükettiğimiz ürünleri de bolca suyla yıkamamız öneriliyor. Bazı uzmanlar sirkeli suda bekletilmesini öneriyorlar mesela. Hani bunları yapabiliriz. Sağlık okuryazarı bir ebeveyn olarak çocuğumuzun sağlığını düzenli aralıklarla kontrol edebiliriz. Bunun için önceden tedbir alarak hastalanmadan doktor kontrollerini çocuklarımızın yaptırabiliriz. Gerekli durumlarda doktora götürüp ilaçlarını kullanmasını sağlayabiliriz. Aşılanması gerekiyorsa çocuğumuzun aşılarını yaptırabiliriz. Hastalandığı zaman da doktora götürüp gerekli olan ilaçları, aşıları veya tedaviyi uygulanmasını sağlayabiliriz. Sağlık okuryazarı bir ebeveyn olarak aile hekimini mutlaka tanımamız gerekir. Kendi aile hekimimiz bize doğru olan tedavi yöntemleri konusunda bilgilendirecektir, takibimizi yapacaktır. Çocuğumuzun psikolojik desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorsak, aynı fiziksel sağlık gibi psikolojik sağlığı de tehlikede olduğunu düşünüyorsak böyle bir durumda da okul rehberlik servisiyle görüşebiliriz. Onun dışında eğer daha uzmanlık gerektiren bir durumsa böyle durumlarda yine psikiyatrist, psikolog gibi sağlık kuruluşlarına başvurup yardım alabiliriz. Kişisel hijyen de önemli. Kişisel hijyen dediğimiz zaman yüz, ağız, göz, kirpik, saç, kulak, burun, el ve tırnaklarımız mesela bunların hepsini kapsayabilir. Bunun dışında vücut temizliği, vücudumuzun temiz olması, özel kullandığımız eşyaların ayrı olması da önemli. Bunların temizliğine dikkat etmemiz gerekir. Çocuğumuzu da bu konuda bilgilendirmemiz, öğretmemiz gerekir. Biz temiz olursak çocuğumuz da temiz olacaktır. Dediğimiz gibi en önemli rol modeliz biz çocuğumuz için. Temizlik konusunda da bu geçerli. Beslenme konusunda da, temizlik konusunda da. Çocuk bizim yaptıklarımıza örnek alacaktır. Mesela biz dişlerimizi fırçalıyorsak çocuk da dişlerini fırçalamak için özen gösterecektir büyük ihtimalle. Ağız, diş, kulak, burun temizliğine özen göstermemiz gerekiyor. Günlük bakım ve banyomuzu yapmamız gerekiyor. Yaşadığımız çevreyi ve ortamı temiz tutmamız gerekiyor. Yani evimiz, odamız olabilir, okul olabilir. Yaşadığımız ortamlar, ortak kullandığımız alanlar olabilir. Evde mesela tuvalet, banyo gibi, salon gibi, mesela mutfak gibi bu alanların temizliğine dikkat etmemiz gerekir. Kişisel eşyalarımız, kişisel bakım yaptığımız eşyalar mesela tırnak makası, diş fırçası, tarak, havlu gibi ortalıkta bırakmamak, bunları kişisel bakım için kullanmak gerekir. Herkes aynı havluyu kullanırsa bu çok hijyenik bir şey değildir. Çok sağlıklı bir şey değildir. Hastalıkların bulaşmasına zemin hazırlar. Bulaşıcı hastalığın olan kişilerin eşyalarını kullanmamak gerekir. Mesela griptir bir kişi, onun eşyalarını kullanmamak gerekir. Çünkü hastalık bize de bulaşabilir. Tuvaletlerimizi temiz kullanmamız gerekiyor. Bunu söyledik. Terli kıyafetlerimiz varsa ya da dışarıdan geldik, kirli kıyafetlerimiz varsa bunları değiştirmemiz gerekir. Korona döneminde zaten buna alıştık yani dışarıya gittiğimizde kıyafetlerimizi değiştiriyoruz ya da temizliyoruz dışarıya çıkmadan önce mesela. Bunlara dikkat ediyoruz aslında.
Sağlıklı giyim kuşamdan bahsedelim. Bazen çocuklarımız doğru giyinemiyorlar ya da bu bizi ailenin ilgisizliğini düşündürüyor. Böyle durumlarda daha çok velinin çocuğu yönlendirmesi gerekiyor ya da çocuk mesela düşünüyor ki ben donmam, ben hastalanmam diye düşünüyor. İnce kıyafetle gidiyor kışın mesela. Bu çok doğru bir şey değil. Velinin burada çocuğu yönlendirmesi, çocuğa doğru bilgi vermesi, onu doğru bir şekilde giydirmesi faydalı olacaktır. Yazın daha ince kıyafetler tercih ediyoruz. Kışın ise daha ince ve kat kat giydiğimiz kalın kıyafetleri tercih ediyoruz. Daha bizi sıcak tutacak kıyafetleri tercih ediyoruz. Mesela çocuklar bunu pek fark etmeyebilirler. Bizim burada yapacağımız şey onları bilgilendirmek ve onların takibini yapmak. Tabii onların kendi başına giyinmesi, kendi başına seçimler yapması önemli ama onların takibini yapacak da aslında biziz. Mesela yazın güneş zararlı ışınlarından korunmak için şapka, güneş gözlüğü gibi ürünler kullanabiliriz. Zevkimize uygun kıyafetleri tercih etmeliyiz tabii ki ama bunlar zevkine uygun olarak tercih ettiğimiz kıyafetler bizim rahat olduğumuz, bizi rahat hissettiren, vücudumuzu sıkmayan, vücudumuzda sıkıntı yaratmayan kıyafetler olması. Sentetik kıyafetler değil, daha pamuklu, bizim terimizi emebilecek kıyafetler tercih etmemiz gerekiyor. Daha çok mesela rahat kıyafetler olması gerekiyor. Yazın daha çok koyu renkler değil de daha böyle açık renkler giysek mesela daha iyi olur. Mesela kışın daha koyu renkler bizi sıcak tutması için, ışığı yansıttığı için böyle söyleyebiliriz. Ayakkabı seçiminde ise yüksek topuklu ayakkabılar yerine mesela biz yoracak ayakkabılar yerine daha rahat ayakkabılar tercih etmek ya da çocuklarımızın aslında daha rahat hareket edebileceği ayakkabılar tercih etmesini sağlamak lazım. Biz kadınlar biraz daha şık olsun diye bazen topuklu ayakkabılar giyebiliyoruz ama araştırmalarda gösteriyor ki ayaklarda bu ayakkabıların sıkıntıya yol açtığını fark ediyoruz. O yüzden çok sürekli yüksek topuklu ayakkabılar kullanmak yerine yani biz rahat edeceğimiz ayakkabıları tercih etmek gerekiyor genelde. Topuklu ayakkabılarda bile yani onları da daha ortopedik üretmeye çalışıyorlar sanırım. Ayağa bol gelen ayakkabı ya da ayağa dar gelen ayakkabı tercih etmemek gerekiyor. Ayağa uygun ayakkabı tercih etmek gerekiyor. Bazen biz çocuklarda yapabiliyoruz. Abi bir sene sonra büyüyecek falan diye. Tabii ekonomik kaygılarda yapıyoruz bunları. Tabii herkesin maddi durumu aynı olmayabilir ama çocuğun ayağına uygun ayakkabılar tercih etmek daha sağlıklı. Çünkü ayağı sıkan bir ayakkabı çocuğa zarar verebilir. Ayak gelişimine de büyümesine de engel olabilir. Bu parmaklarda şekil bozukluğuna, tırnak batmalarına da yol açabiliyor.
Çevremizi temiz tutmak, ev temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Çocukları da bu konuda bilgilendirmemiz gerekiyor. Onlara sorumluluk alanı açmamız gerekiyor. Mesela evde odası ona ait, odanın temizliğine dikkat etmesi gerektiğini, odayı toplaması gerektiğini, odasını çöp atmaması gerektiğini anlatabiliriz. Onun dışında mesela mutfakta çöpünü çöpe atması gerektiğini ya da mesela sofradan kalktığında tabağını kaldırması gerektiğini gibi bu tarz temizlik kurallarını anlatarak hem de küçük küçük ona sorumluluklar vermiş oluyoruz bu şekilde. Bunun dışında tuvalet ve banyo temizliği konusunda çocuğumuzu da bilgilendirebiliriz. Biz de dikkat edebiliriz. Tuvaleti temiz bırakmak, temiz kullanmak, sifonu çekmek gibi kurallar çocuklara belki öğretilebilir. Bunun dışında sıvı sabunlarda antiseptik, yani mikrop öldürücü özelliği olan sabunları tercih etmek gerekiyor. Yemek pişen yerlerde deterjanla temizleyin diyor. Mesela temizliğe dikkat etmek gerekiyor. Evimizi havalandırmamız gerekiyor bol bol. Dönemlerde önemli. Okulda da mesela çevresini temiz tutması konusunda çocuğu öğretmek, bilinçlendirmek gerekiyor. Bununla ilgili sıkıntılar yaşayabiliyoruz zaman zaman. Mesela tuvaletleri pis bırakıyorlar. Ya da tuvalette sifonu çekmesi gerektiğini, su dökmesi gerektiğini çocuk bilmiyor. Ya da çocuk tuvaletini yapıyor affedersiniz, onu bırakıp gidebiliyor mesela. Hani bunu öğrenmemiş olduğunu biz anlıyoruz. Ya da öğreniyor, uygulayamıyor çocuk. Yani bu konuda çocuğu yönlendirmek lazım. Tuvaletin pisse mesela böyle durumlarda görevliler haber vermesi gerektiği, sırasını temiz tutması gerektiği, odasını temiz, o sınıfını temiz tutması gerektiğini anlatmamız gerekiyor. Çöplerini çöp kutusuna atması gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. Tuvaletteki musluklardan su içmemesi gerektiğini anlatmamız gerekiyor. Bunları çocuklara bilgilendirmemiz gerekiyor bu konularda. Çocukların hareketli olması, fiziksel egzersiz yapması da önemli. Aynı şekilde bizim de yani hareketli olmak vücudu daha zinde, daha güçlü, daha sağlıklı kılıyor. Ve bunun dışında psikolojik sağlığı da etkiliyor. Hareketli olan kişiler daha mutlu, daha motive olabiliyorlar. O yüzden çocuklarımızın da gün içinde hareket etmesine fırsat tanımamız gerekiyor. Biliyorum hani son dönemlerdeki pandemi döneminde kapandık. Ama kısa da olsa yürüyüşler, hareket etmek veya evde egzersizler yapmak çocuklar için de faydalı olabilir. Beyne giden kanın dolaşımını, hormonun salgılanmasını düzene sokuyor spor. Böylece düşünce, iletişim kurma, akılda tutma, yorumlama ve karar verme gibi entelektüel işlevleri artırabiliyor. Kalp damar sağlığını olumlu etkiliyor. Dokuların da daha iyi beslenmesini sağlıyor. Kandaki kolesterol ve şeker seviyesini düzenliyor. Vücudun görünümünü düzenleştiriyor. Daha bir fit görüntü, daha sağlıklı bir görüntüye kavuşabiliyoruz böylelikle. Yürüyüşler yapabiliyoruz bununla ilgili. Mesela koşu yapabiliriz, yürüyüş yapabiliriz. Ufak tefek mesela parklarda hareketler yapabiliriz. Bunlar biraz daha bizleri sağlıklı kılacaktır. Spor yaparken, hareket ederken daha rahat kıyafetler, daha iyi hissedebileceğimiz kıyafetleri tercih etmemiz gerekiyor.
Böyle de geçelim. Spor için başlangıçta mesela bize zor gelebilir. Hani kilo vermek için falan da yapıyorsak mesela küçük hedefler koymak. Mesela ilk başta 10 dakikalık yürüyüş yapacağım demek. Daha sonra bunu 15 dakikaya çıkarmak. Ya da ufak tefek küçük hareketlerle desteklemek gibi böyle kendimizi teşvik edici çalışmalar yapabiliriz. Çocukları da erken yaşta spora başlamasını teşvik edebiliriz. Spor dediğimiz zaman aslında bir kültür aklımıza gelmeli. Yani sadece işte futbola, basketbola, kursa göndermek değil de hani günlük ailenin de hareket edip etmediğini fark etmemiz gerekiyor. Özellikle bizler yani son dönemlerde şehir hayatında daha çok bulunuyor insanlar. Şehir hayatındaki insanların daha hareketsiz olduğu görülüyor aslında. Hani bir yürüyüş yapmak bizim kültürümüzde yok. Mesela Avrupa'da daha çok var. Yürüyüş yapmak, koşu yapmak gibi şeyler daha çok görülüyor ama bizim kültürümüzde yok. Ama biz de bunu artırabiliriz. Yani günlük ebeveyn olarak yürüyüşler yapmak, hareket yapmak, çocuğu parka götürdüğümüzde. Çocuklar zaten hareketlidir genel olarak. Biz de bunları destekleyebiliriz. Bunun dışında istediği bir spor dalıyla ilgilenmesini sağlayabiliriz. Çünkü spor biraz kötü alışkanlıkların önüne geçilmesini sağlar. Uyku düzeni önemli. Çocuklar da büyümeyi sağlayan, öğrenmeye katkı sağlayan, dinlenmeyi sağlayan bir unsur uyku. O yüzden uykuyu dikkat edilmesini öneriyoruz biz. Çocuklar uyurken belli hormonlar ve salgılar salgılanıyor. Melatonin hormonu mesela uyku hormonu diye geçiyor. Vücudun biyolojik saatini ayarlıyor, düzenliyor. Daha iyi hissetmesini, dinç olmasını sağlıyor uyku. Uyku çocuklar için önemli çünkü çocuklar uykuda büyüyorlar, uykuda dinleniyorlar, uykuda gelişiyorlar, uykuda öğrenme hızları artıyor, daha iyi öğreniyorlar, zihinleri yenileniyor. Ruh sağlığı için de kendini daha iyi hissetmek için de uyku önemli. O yüzden çocukların günde en az 10-12 saat uyumaları, erken yatıp erken kalkmaları, her gün aynı saatte uyuyup uyanmaları, yani bunun vücudun düzene kavuşması gerekiyor. Karanlık bir ortamda uyumalarının sağlanması gerekiyor. Bağımlılıklardan kurtulmak gerekiyor. Çocuklarımızın yaşları küçük, çok fazla bağımlı olduklarını düşünmüyorum ama biz yetişkinler olarak sigara, alkol gibi daha çok kullanımı olan toplumumuzda bu tarz ürünleri bırakarak çocuklarımıza doğru örnek olmamız gerekiyor bağımlılıkla ilgili. Çocukları da biz kullandığımız zaman çocukları da teşvik etmiş oluyoruz aslında. Zararlı alışkanlıklardan uzak olduğumuzda hem daha sağlıklı bir vücuda sahip oluyoruz, hem daha sağlıklı bir psikolojiye sahip oluyoruz, hem de daha doğru bir ebeveyn oluyoruz. Stres. Stres vücudun herhangi fiziksel veya duygusal baskı değişikliğine göre verdiği yanıttır. Az miktarda stres yararlıdır. Fakat stresin fazla olması daha hastalıklı durumlara yol açabiliyor. Ölüme bile yol açabildiğini söylüyor. Birçok hastalığa neden olduğunu söylüyorlar. Bazen derler mesela doktora gidersiniz bir şeyiniz yoktur, stres yapmışsın derler mesela. Stresin birçok hastalığa neden olduğunu biliyoruz. Stres hormonlarının çok salgılanması sonucu damarlar, kaslar ve normal çalışma düzeninin haricinde çalışıyor ve aşırı kasılma ve daralmalara vücuda zarar veriyor. Kalp atışı sürekli yüksek olması kalp damar sisteminin üzerinde olumsuz etkilere neden oluyor. Kan dolaşımı bozuluyor. Hücrelerde gerekli oksijen taşınamıyor. Böylelikle hastalıklara biz kapı aralamış oluyoruz. Bu yüzden strese karşı farkında olmak, sakin olmak, aşılamayacak engel olmadığını fark etmek, kendimize olumlu geri bildirimlerle dönmek, olumlu motivasyonlar sağlamak gerekiyor. Bunun yanında doğru beslenmeyi tercih etmemiz gerekiyor. Düzenli spor yapmak stresi azaltıyor. Mükemmelliyetçi olmamak gerekiyor. Stres geliştirdiğimiz zamanlarda kendimize hobiler geliştirerek bu hobilerle uğraşmamız stresin azalmasını sağlıyor. Daha sağlıklı bir seviyeye çekilmesini sağlıyor. Bugün sağlıklı yaşamla ilgili konuşmaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz için, seminere katıldığınız için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.